5 puanlık prim indirimi ilk defa 2016 yılının Ekim ayı itibariyle uygulanmaya başlamıştır. İsteğe bağlı sigortalılar ve muhtarlar hariç eski adıyla Bağkurlular, yeni adıyla 4B'liler 5 puanlık prim indirimi çerçevesinde daha düşük prim öderler.
4B Bağ-Kur sigorta prim oranı sigortalıların kendileri tarafından beyan edecekleri prim esas kazançlarının %34,5'udur. 5 puanlık prim teşvikinde kapsama giren sigortalıların sigorta primlerinin 5 puanlık kısmı Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından karşılanmaktadır. Böylece teşvikten yararlanan sigortalılar için toplam sigorta prim oranı %29,5'a düşmektedir. Bu teşvikten yararlanan sigortalılar sigorta primlerini yaklaşık %14,5 oranında indirimli ödemektedirler.
Bu uygulamadan yararlananların ödeyecekleri primin 1000 lirası devlet tarafından karşılanır.
2024 yılı Ocak ayı itibariyle geçerli olan asgari ücret dikkate alındığında 4B 5 puanlık prim teşvikinden yararlanmayan sigortalılar için aylık ödenmesi gereken en düşük prim tutarı 6.900 lira 86 kuruşken 5 puanlık prim teşvikinden yararlanan sigortalılar için bu tutar 5.900 lira 73 kuruş olmaktadır. Böylece 1000 TL'lik bir sigorta primi devlet tarafından karşılanmaktadır.
4B sigortalılıkları devam ettiği sürece kişiler teşvikten yararlanmaya devam eder.
Gelir vergisi mükellefi olanlar, esnaf ve sanatkarlar, şirket ortakları, kendi adına ve hesabına tarımsal faaliyette bulunanlar, jokey ve antrenörler 4B sigortalılıkları devam ettiği sürece bu teşvikten yararlanmaktadırlar.
5 puanlık prim teşvikinden yararlanmak için belirli şartlar aranmaktadır.
Primlerin yasal süresi içinde ödenmesi, sigortalıların Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim, idari para cezası ve bunlara ilişkin gecikme cezası ve gecikme zammı borcunun bulunmaması ya da borçların yapılandırılmış, taksitlendirilmiş ve bu yapılandırma ve taksitlendirmenin devam ediyor olması gerekmektedir.
Şartları taşıyan sigortalılar herhangi bir başvuruda bulunmadan teşvikten otomatik olarak yararlandırılırlar.